Merhaba arkadaşlar, Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Umarım siz de iyisinizdir. Hafta sonunuz nasıl geçiyor arkadaşlar? Ben bir önceki videomda kazak ayıttırmıştım demiştim. Şimdi gidiyorum onu almaya. Oradan da hızmı almaya gideceğim. Bugün yani full dışarıdayım. Oradan da bir kuaför yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra eve gideceğim. Temizlik yapacağım. Çekeceğim zaten, bugün temizlik video atacağım demiştim. İnşallah satılmamıştır kazağım. Ayırtırdık ama. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün hava çok güzel burada. O yüzden mevsimlik montumu giydim. Öbürü çok kalın. Şansımıza hafta sonu güzel hava. Akşamdan beri düşünüyorum arkadaşlar. Ben o evin neyini temizleyeceğim bilmiyorum. Ben saat sabahın 8'inden gece 3'e kadar temizlik yapan bir insanım. Akşamdan beri düşünüyorum ben o evin neyini temizleyeceğim. <laughs> Bulamıyorum. Bakacağız, bir şeyler bulacağız. Bir kek falan yapmayı düşünüyorum. Bir de kısır falan yapacağım çocuklara. Söz verdim çünkü. Şu an Ayşenur, şu an herkes bakıyor vallahi ya. Bu ne yapıyor diye.
Anne.
Evet arkadaşlar, ben geldim. İnşallah satılmamıştır ve kazağımı alır giderim. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Kazağımı da aldım. <laughs> Satılmamış. Çünkü satarsalar yani bilemiyorum. Çünkü ben abiye bayağı bir tembihledim. Satma sakın diye. Böyle göstereyim. Sanki tam bana göre yapılmış. Üzerime tam oldu.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Şaka gibi. Temizlik videosu atacağım dedim ama akşamdan beri düşünüyorum, düşünüyorum. Bu evin neyini temizleyeceğim bilmiyorum. Ama yine bir süpürge tutacağım. Bir villada edeceğim. Çünkü niye diyerseniz ben saat sabahın 8'inde 9'unda başlayıp gecenin 3'üne 4'üne kadar temizlik yapan bir insanım. İnanın geceden beri düşünüyorum ben nereyi temizleyeceğim diye. Bilmiyorum, bakacağız, yine bir süpürge tutalım. Bir villada edelim. Çocuklarıma söz verdim kek yapacağım diye. Kek yapalım. Yemek yapacağım zaten, akşam oldu. Yengemize uğradık. O da sağ olsun bir çay falan demledi. Orada çay falan içtik. Nasıl ama arkadaşlar, güzel değil mi? Kusura bakmayın artık yine süpürge seslerinden. Yapacak bir şey yoktur. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor benim. Yani ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok yani evde. <laughs> Nereye temizleyeceğim bilmiyorum. Her yer tertemiz şu an. Orada satan abla da var. Eşiyle beraber çalışıyor galiba. Abla diyor vallahi helal olsun sana. Yani tuttuğunu koparıyorsun, hiç bırakmıyorsun diyor. Alacağım dedin, geldin aldın diyor.
İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Hani şaka yapmıyorum. Geceden beri düşünüyorum. <laughs> Ben hani bugün ne yapabilirim temizlik? Çünkü yani bilmiyorum ben. Beni tanıyanlar zaten çok iyi tanır. Hani abartmıyorum. Gece yarılarına <laughs> kadar temizlik yaparım. Hatta bana bile kızarlar. Bu kadar yapma diye. Şu an çünkü yapacağım hiçbir şey böyle yani dip köşe olsun, derin temizlik olsun hiçbir şey yok. Sadece süpürge açacağım, vida edeceğim. Bu kadar yani. Geçen hafta zaten biliyorsunuz dolaplarımı falan sildim ama hafta içi de gece çocuklar uyuduktan sonra yine böyle bir üstünden geçiyorum ben. Hani her hafta her hafta uğraşmayayım diye. Çünkü yapacak bir şey yok. Biz süpürgemize devam edelim. Ondan sonra kek yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben dün mesela söz verdiğim için hani yarın temizlik videosu atacağım dediğim için şu an inanın bu süpürgeyi bile ne o yüzden açıyorum. Hani burada olsanız, görseniz yani dersiniz ki bu evin neyini süpürge açıyorsun. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Bilmiyorum ya, şaşırdım kaldım. Arkadaşlar ben bir günde size böyle dip köşe çekeceğim. Hani düzen olarak çekeceğim. Şu an dipler köşeler hani dolaplar da tam düzenli şekilde. Yani şu an yapacağım hiçbir şey yoktur yani. Evet arkadaşlar, ben temizliğimi bitirdim. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle 3 tane yumurta kıracağım. Yağımızı dökeceğiz. Bir bardak su bardağı yağ döktüm. 3 tane yumurta kırdım. Çırpıcıyla çırpalım. Şekerimizi de ekleyelim. Bir bardak da süt ekledim. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyeceğim.
Çocuklara söz vermiştim dün yapacağım diye. Kısır da yapacaktım ama yetiştiremedim. Yarım limonun kabuğunu rendeledim arkadaşlar. Şimdi iyice çırpalım bunu. Bir tane kaşık alalım. Kakao katmayacağım. <clears throat> Limonlu yapıyorum çünkü keki. Hop hop hop. Dar geldi şey. Yapacak bir şey yok. Çırpıcı yardımıyla yapacağız artık. Bu haftaki temizlik vlog biraz tuhaf oldu biliyorum arkadaşlar <laughs> ama inanın ben de şoktayım şu an. Çünkü yapacak hiçbir şey yok.
Biraz daha, 2 kaşık daha un katacağım. Artık haftaya derin temizlik çekeriz. Haftaya kadar fazla temizlik yapmam. <laughs> Geceleri de yapmam. O zaman güzel bir temizlik vlog çekeceğim size. Söz veriyorum. Biliyorsunuz ben söz verdim mi yaparım. Evet arkadaşlar, önceden yağladığımız kek kalıbını dökeceğiz şimdi. Tabi inşallah doğru düzgün yapmıştır. Benim kız, büyük kız yaptı, yağladı. Ben şimdi bunu iyi bir çırpayım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kıvam aldı. Görüyorsunuz. Akıyor. Şu an ezan-ı şerifimiz okunuyor. Yatsı okunuyor. Ezizallah.
Bugün çarşıda bayağı bir dolandım. Hızmı aldım. Kazağımı aldım. Bir kuaföre uğradım. Ondan sonra yengeye uğradım. Orada çay falan içtik. Sağ olsun. Şimdi evet arkadaşlar, önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ben de mutfağımı toparlayayım. Zaten bir şey yoktur. Sadece kek bulaşığı çıktı. Sizi şöyle alayım. Biraz yaklaştıracağım. Evet arkadaşlar, bugününüz nasıl geçti? Benim bugün hep dışarıdaydım. Dediğim gibi. Eşim geldi işte, yemek yedi. Çarşıya gitti o.
Evet. Arkadaşlar, bir işi yaptığın zaman dağıtarak yapmayacaksın. Böyle arkasını topladığın zaman gördüğünüz gibi hem kolay oluyor hem de düzenli oluyor. Evet arkadaşlar, kekimiz pişsin. Pişmiş halini göstereceğim. Artık videomu kapatacağım. Evet arkadaşlar, kekimiz de pişti. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.